Oy oy oy, şu gelenlere bak. Allah'ım hepsi artı bir kill ya. Artı bir kill gibi görüyorum hepsini. Ay bir de aynı yere gidelim be kardeşim benim. Silah bulayım mı? Tabii geleyim sana hemen. Mermiyi save'lemek lazım abi. Ohoho! Cici man! Ay o son merminin ama o son mermi.
Bindays mısın lan sen?
O son mermi. Kanka kim olabilir başka? Seni kim öldürebilir böyle başka?
Ya adamsın kral, seviliyorsun.
Sen de adamsın kardeşim. Sen de seviliyorsun. Hadi bak. İyi eğlenceler. Ay. Çok alakasız bir <laughs> sohbet daha son buldu. Ya o adamın killini alamadım ya levyeye attığımın. Ona üzüldüm ya. Vallahi ona üzüldüm. Çünkü onu da hak etmiştim. Aa, pembe Tomaç'ı da niye attıysam? Ne oluyor kanka? Cici man. Cici man. Adam bana prefire spray atmaya devam etti. Bu yüzden bomba piminin sesini duymadı. Yanlış hareket. Wrong move bro. Kanka sanırım oradan mermi yetmiyor ya. İstiyorsan bir de buradan dene. Hı? Ölümlerden ölüm beğendiniz. Hayırlı uğurlu olsun.
Burası benim ulan. Çocuğu pozisyondan kovdum ya resmen. Ne olmuş kanka burada? Oh shit. Kaskı gitti, kaskı gitti. Pardon abi. Benim hatam. <laughs> Hevesimi kursağımda bıraktı. Ya aslında ben istediğim yere geldim. Bunu kendini almak birazcık fantezi olacak ama deneyelim de bakalım. GG. Buranın devamı yok. Yo. I'm coming for you, brother. You're my friend. GG.
Abi silah yani böyle bir silah. Böyle bir silah oyunda var olmamalı yani. Öyle bir silah. Böyle bir silah, öyle bir silah. Panzer. Şimdi bunlar buna gerek yok. Buna gerek yok. Ki haliyle buna da gerek yok. Yani hiçbir şeye gerek yokmuş benim loot'ta. O zaman gidelim abi. Madem hiçbir şeye ihtiyacımız yok. Araba ya rezona patlamış arabamız. Devam ki abi. Ahmetciğim hoş geldin, eyvallah. Nice try. But not so nice. McLaren'ımız var, güzel. Oğlum adam kanka. Etme eyleme ya. Biraz daha yaklaşsın da. Yolun ortasında bir adet Bambi var abi. Kaç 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 kaç. <laughs> Çok kötüyüm kanka. Vallahi çok kötüyüm. Ayıp diye bir şey var abi de. Bizde yok sanırım o. Daha dur, daha dur. Şu roketi kullanacağım, daha dur. <laughs> Oo geliyor geliyor geliyor. Hazır mıyız? Hazır mıyız? Sakın bu... Ya bütün... Çocuk var ya bütün...
Yo cici man. Hazır değilmiş kanka o kadar.
<laughs> Did you had a missile? What the fuck was that?
That was a rocket. Yes.
Ah, rocket, rocket, yes.
Yes, rocket, rocket.
Nice, GG.
GG man.
I didn't expect.
You will what? You will spectate? Araba dümdüz geliyordu ya. Arabada atacaktım ben onu. Oğlum ne kadar hızlı gidiyorum lan, bu ne? 150 bastı araba. Durdurulamıyorum şu an. Yani aslında bu uçakta şuradan adam gelir daha ya. Biraz da bekleyelim bence, oralarda takılalım. Ya şunu hiçbir zaman yapamayacağım değil mi? Neyse oldu. Az biraz oldu abi, iyi. Bütün fight burada dönüyor herhalde ya. Adam yok başka. Algılayamadım. 20 kişi kalıverdi bir anda ya. Hayır, vurmayın birbirinizi daha fazla. Yani benzin mi alsam ki geriden ya? Ama yani çok çok vakit kaybettir o da. Bu arada bugün daha fazla Deston oynamayacağım. 10 maçtır falan Deston oynuyorum, yeter. Biraz bir de eğer bu maçı da winlersem squad'a falan bakalım. Duo'ya, squad'a.
Bu yolu iki kere gezdik abi, artık adam olmadığına inandım. Ne oluyor oğlum? Sakin ol. One shot. Two shot. Three. Ne oldu kanka? Niye kendini patlattın? Hayırdır? Güzel kardeşim, ne oldu? Küstün mü sen? Tamam oğlum lan, tamam gel. Gel öldür, tamam gel. Adam küstü arkadaşlar bize ya. Aga be. İntihar. Ya aga böyle millet kendini öldürdüğü sürece ben nasıl kill alacağım? Ay. Rush gidip vuralım ya şunları. Arabayı oraya çekmiş, illaki vardır adam.
Ne oldu lan öyle? Oğlum. Bro sen iyi ne yapıyorsun lan orada? Aa, siz gördünüz mü abi bu adamı? Bu adamı gördünüz mü orada? Ha, yani yılan falan gördüm ama bu başka bir seviyeydi kanka ya. Pardon. Laser beam. Ne oldu bana? P90'a var ya. O bir tık rahat olarak yok lan. Havası varmış daha beter. Oğlum sen bile bile orada bile bile rushlarsan öyle vururlar ama. Bro bro bro. Va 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 va. Va. Arkalandın. Sanki arkalandın. Bam. Ah be. Ay. Yok mu bir tane daha? Ay varmış. Ölecek kaza.
Abi inanılmaz ya. Arkalanıyor ya bir de orada. Orada adam gazın içerisinde phase 5 kapanırken arkalanıyor ya. Gel de şimdi delirme abi. Kaç tane killim boşa kaçtı yani. Senin yüzünden bro. Your fault man. O smoke oynayacak ya bak. Arkalanan bir çocuk vardı orada. O smoke koşacak, izle. Ben de onu vuracağım. Evet. Tam olarak öyle olacak. Tam olarak öyle olmalı. Please. Olmuyorsa ben gider mutlarım bu diğer adamı. Allah. Famas'a mı geçsem? Evet, sanırım geçeceğiz gibi duruyor arkadaşlar. Ama gerçi 5 kişi var oyunda. Harbiden 5 kişi var yani. Lazım Famas. Oğlum sen hayırdır? Burada nerede olabilirsin ki kanka sen? Pozisyonu güzelmiş ya. Ben daha kötü bir pozisyon bekliyordum orada. Ne oluyor oğlum? Bismillahirrahmanirrahim. Neler oluyor orada? Neler patlıyor? Ha, acaba dikkat dağıtmak için falan atmadı değil mi onu? Öyleyse dikkatim çok fena dağıldı. Yani aslında alan da çok vuruyor ya. Ben burayı bir saldım. Anlayamadım çünkü. C4 nasıl orada uzak, o kadar uzakta patladı? Kimse ölmedi orada. Gizemli. Öldü şimdi. Tamam. Arkadaş safe zone oldu. Hadi iki tane daha kill ya.
Bir tanesi orada zaten, onu cepte sayalım. Araba oyunu yapalım. Arabayı da pozisyona koyalım. Mert Mir 11. ayı win yakışır. Güzel oyun demiş. Eğlenceli. Bu eğlenceli oyuna bir tane win yakışır demiş. İnşallah. Yapıştıralım. Yapıştıralım. Allah bismillah.
You fucking piece of shit. You so lucky, bitch. You so lucky, bitch. Suck my dick.
Bro, you are crying right now, I guess, yeah.
Yeah, la, la, you're so fucking lucky, bitch.
Don't cry, bro. Don't cry.
You're so fucking lucky, bitch ass nigga.
Me lucky, bro. Oh, you got banned right there, man. GG, my friend. GG. Don't get triggered like that, bro. Shit happens, bro. GG. Şunu alsana Utku, <laughs> klibini banlatalım. <laughs> Abi ya. Kafayı yedi çocuk. <laughs> Çok fena kudurdu. Aa dur, başladığımız silahla bitirelim oyunu. Bir de hem de şu adamın silahı olsun. Oh. P90'da başladık, P90'da bitirelim. Bana Utku bunun klibini gönderdi. Hemen çözelim. Orada küfret ırkçı bir tabirde bulundu arkadaşlar. O direkt ban sebebi. Bir de bunun sadece bir video oyunu olduğunu kardeşimize bir hatırlatalım. Banlat. Bu kadar sinirlenmesine gerek yok. Bir hafta bir ara versin PUBG'ye. Oğlum ben nasıl kör oluyorum? Abi ben nasıl kör oluyorum kanka? Ben nasıl bir de sonsuz kör oluyorum. Kanka ben nasıl kör oluyorum? Ekranda flash bile yok. GG. İzlediğiniz için çok teşekkür ederiz arkadaşlar. Lütfen aşağıdaki pubg.com linkine desteklemeyi unutmuyorsunuz. Yeni Prime'lar da geldi. Prime'ları da alın. Almayı unutmayın. Çünkü bir sürü G-Coin, kontrat bant kuponu ve anahtar kutu veriyor. Hepsini alın abi. Hepsini alın. Alın. Bak onları da göstereceğim. Bunları da bir gösterelim. 18 1800 hasarım varmış. İyi iyi, güzel güzel maçtı. Utility bak burada bir sürü G-Coin Prime kutusu. Aa bu da gelmiş bak böyle. Yeni Prime kutusu böyle. 30 gün süreyle 500'den 50.000 G-Coin'e kadar G-Coin veriyor. GG.